Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tatlı tarifim var. Minik minik yaptım. Hem tek lokmalık hem de lezzeti muhteşem oldu. Umarım ki siz de yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Tatlımıza ilk önce şerbetimizi kaynatarak başlayacağız. Bir tencerenin içine 3 su bardağı şekeri ilave edelim. Üzerine de 3 su bardağı su ilave edeceğiz. Ve içine 2-3 damla limon sıkalım. İlk önce kaynadıktan sonra şerbetimiz, altını kısarak 10 dakika şerbetimizi kaynatalım ve bir kenara bırakalım soğuması için. Hamuru yoğuracağımız kabımızın içine 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı yoğurdumuz ve 1 adet yumurtamızı ilave ediyoruz ve elimizin lezzeti hamurumuza, tatlımıza geçsin diyoruz. 1 çay bardağı da irmik ilave ediyoruz ve güzelce hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. İyice malzemelerimiz birbirine girdikten sonra yavaş yavaş un ilave ediyoruz. Yaklaşık 2,5 su bardağı kadar un ilave ettim ben. Ama siz kontrollü ilave edin. Bir paket kabartma tozumuz ve bir paket de vanilyamızı ilave ederek tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu da yavaş yavaş ilave edelim. Birdenbire boşaltmayın unu. Ona çok dikkat edin. Katı bir hamur olmasın. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Ve tezgahımın üzerine alarak tekrar hamurumu şu şekilde yoğuruyorum. Ve minik minik istediğiniz büyüklükte parçalar alarak yuvarlayabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Çok basit bir tatlı. Eminim ki çok çok beğeneceksiniz bu tatlıyı.
Bu şekilde küçük küçük yaparak bütün hamurumuzu bitirelim. Ve bir tabağımızın içine irmik alalım ve yuvarladığımız hamurlarımızı bu şekilde her tarafına irmiğe bulayarak tepsimize dizelim. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza tepsimizi artık koyalım. Tatlımız pişmeye hazır ve güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet, tatlılarımız pişti. Tatlılarımız ılık olacak, çok sıcak olmayacak ama şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi şerbetini vermeye başlıyorum. Bakın tatlımız çok güzel kabardılar. Ben üstlerine ceviz koyarak süsledim. Siz isterseniz koymaya da bilirsiniz ya da Hindistan cevizi, fındık, ne isterseniz onunla süsleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.